Yepyeni bir motosiklet inceleme videosundan hepinize selamlar sevgili dostlar. Biliyorsunuz son zamanlarda scooterları daha fazla incelemeye başladık. Neden? Çünkü scooterlara olan taleplerden dolayı. Bildiğiniz gibi trafik yoğun, artık yakıt fiyatları çok pahalı, araçlarla bir yere gidilecek gibi değil, artı çarşı içerisinde araçları park edecek yer bile bulamıyoruz. Bu sebepten dolayı scooterlara talep arttı arkadaşlar. Bizden de sürekli scooter incelemesi isteniyor. O yüzden de bugün inceleyecek olduğumuz motor Volta PS5 APEC sevgili dostlar. Tam bir fiyat performans ürünü. Şimdi bu scooterımızın ne gibi özellikleri var, bize neler sunuyor, hepsinin teknik özelliklerinden sizlere bahsetmeye çalışacağım. Önce bir detayları görelim, ondan sonra hemen dönüyoruz. Bugünkü inceleyecek olduğumuz motosiklet scooter Volta APEC PS5 sevgili dostlar. Tam bir fiyat performans canavarı. Bildiğiniz gibi Volta Düzce'de üretiliyor. Fabrikası Düzce'de. Çin menşeli bir ürün. Parçaları Düzce'ye geliyor. Orada da toplanıyor sevgili dostlar. Tam bir fiyat performans ürünü demiştik. Size hemen teknik özelliklerinden de bahsetmek istiyorum sevgili dostlar. Motorumuz 124.6 cc'lik tek silindirli hava soğutmalı bir motor bloğuna sahip. 7.24 beygir güç üretiyor. 7.6 Newton'da tork gücü var. Motorumuzun ağırlığı 90 kilo. Benzin deposu da 5 litre arkadaşlar. Motor tam bir fiyat performans ürünü dediğimiz gibi hani çok fazla bir özelliği yok. Öyle hani çok fazla bir elektronik şeyi yok. Herhangi bir işte sağında solunda sensördür bilmem ne herhangi bir şey yok. Normal günlük hayatta kullanabileceğiniz, gazı verdiğinizde gidecek, frene bastığında duracak bir scooter arkadaşlar. Boyut olarak hemen şöyle bir bakıyorum. Boyutlarına da bakalım. Sehpadan indireyim. Şöyle size hemen bir göstereyim. Şu koltuk oldukça geniş. Koltuk biraz geniş olduğu için ayakları yere basmakta biraz zorlanıyorum. Aslında yani yüksek bir motor da değil, alçak bir motor. Ama şöyle yaptığımda 1.78 boyundayım ve her iki ayağım da rahat bir şekilde topuklarımla beraber yere basıyor arkadaşlar. Ön tarafımızdaki alan oldukça geniş. Şöyle yine ayağımı koyayım. Ayağımızı koyduğumuzda da rahat bir şekilde ayaklarımız sığabiliyor. Burada bir askımız var. Yani çarşıya, pazara gittiğimizde buraya eşyalarımızı, poşetlerimizi yerleştirebiliyoruz. Sol tarafımızda bir tane torpido gözü var. Herhangi bir kapağı yok. Torpido gözünde de içine de ufak tefek eşyalarımızı koyabiliyoruz arkadaşlar. Kontağımız da normal bir kontak. Öyle dediğim gibi çok fazla bir özelliği olan bir şey değil. Aynı zamanda da kontağımızda bir kilit var. Anahtarı çıkardığınızda başkaları tarafından kurcalanmasın, başka anahtar sokulmasın diye şifreli bir kilit sistemi yapmışlar. Göstergemizden bahsedelim. Göstergemiz gayet normal, sıradan analog göstergemiz var. Herhangi bir çok fazla özelliği yok. Yine 120 km saati gösteren normal hız göstergesi, aynı zamanda sağ tarafında da analog bir şekilde benzin göstergesi var. Hemen sol kütüğümüzde neler var? Sol kütükten de bahsedeyim.
Sol tarafımızda uzunlarımız, kısalarımız, sol sinyalimiz, sağ sinyalimiz ve kornamız var sevgili dostlar. Sağ tarafta da açtığı zaman farları yanan, kısa farlar otomatik yanıyor. Hemen de bir de marş düğmemiz var arkadaşlar. Koltuğun altında bagajımıza da bir kontrol edelim. Hemen kontağımızı sol tarafa çevirdiğimizde koltuğumuz şu şekilde açılıyor arkadaşlar. İçerisine zannedersem bütün bir kask girmez. Evet, girmez arkadaşlar. Yarım kask alabilir. Bir bagaj var. Burada da benzin depomuz var. Farlarımızı kontrol edelim. Farlarımızda da normal ampullü arkadaşlar. LED far sistemi yok. Gövdeye monte edilmiş sinyallerimiz solda ve sağda mevcut. LED far yok arkadaşlar. Normal ampulümüz var. Arka tarafta da aynı şekilde sağ sinyal, sol sinyal ve stop lambamız var. Şöyle baktığımız zaman lastiklerden de hemen bahsedeyim size. Anlas lastiklerle beraber geliyor. 10 inçlik bir tekerlerimiz var arkadaşlar. Önde ve arkada 10 inçlik tekerlerimiz var. Ön tarafta da disk frenimiz var. Arka fren kampana ve tek mafsallı sevgili dostlar. Frenlerimiz de normal. Yani öyle herhangi bir ABS'dir veya CBS'dir fren sistemi yok. Normal düz bir fren sistemi var. Dediğimiz gibi tamamen fiyat performans ürünü olan bir motosiklet. Fiyatları da makul derecede arkadaşlar. Aldığınız zaman yani sağa sola gitmek için, ufak tefek işlerinizi görmek için şehir içerisinde çarşıya git, pazara git yazdığınızda kullanabileceğiniz normal bir scooter arkadaşlar. Aynaları da bakalım şöyle. Aynalarımız da arkayı rahat bir şekilde gösteriyor. Birazcık dirsekleri göstermekle beraber arkaları rahat bir şekilde görebiliyoruz. Yani %25 kolumuzu gösteriyor. %75 oranında arkayı görebiliyoruz arkadaşlar. Evet sevgili dostlar, şimdi motorumuz, scooter'ımız bu şekilde. Standart olarak kullanabileceğiniz, çok fazla bir özelliği olmayan, tasarımı güzel, rengi de güzel, hoşuma gitti. Şurada güzel bir deseni de var. O da hoşuma gitti arkadaşlar. Arkaya top kes çanta takabilirsiniz. Onun için yer bırakmışlar. Ve karşıdan görünüşte hoş bir motosiklet. Dediğimiz gibi şehirler arası yollarda da maksimum hızı 80-85 km hıza kadar çıkabiliyor. Şehir içerisinde ağırlıklı olarak kullanabileceğiniz güzel bir scooter sevgili dostlar. Şimdi motosikletin kullanım hissiyatlarını size aktarabilmem için kaskı takıp bir yola çıkacağım sevgili dostlar. Yolda da bir kısa bir tur yapıp hemen hissiyatları size aktarmaya çalışacağım. Kask kamerasını takıp hemen geliyoruz. Yola çıkalım. Orada devamını anlatırım. Volta PS5 APEC'in üzerindeyim sevgili dostlar. Şimdi yola çıkacağım. Bana neler hissettiriyor motor, onlardan size bahsetmeye çalışacağım. Hissiyatlarımı size aktarmaya çalışacağım. Öncelikle küçük bir yapısı var motorun. Yani öyle büyük bir yapısı yok. Hani ne bileyim Jüpiter gibi TVS Jüpiter gibi Hero Dash gibi değil. Biraz daha ufak bir motosiklet. Boyut olarak daha küçük. Yani oturduğunuz zaman rahat oturuyorsunuz. Öyle bir offside bir pozisyonu yok arkadaşlar. Çekişine bakalım. Hemen şöyle gazı çektiğimde hani çok öyle ahım şahım bir hızlanma yok. Normal standart bir hızlanma var arkadaşlar. Ama güzel gidiyor. Yani şöyle bakayım, şu an 80 km hıza çıktı hemen.
80, 85. Şu an 90 yapıyor. Ama tabii hafif rampa indim. Şu an 90'la gidiyorum. Tahminimce normal düz yolda gideceğiz 80-85 arkadaşlar. Maksimum yapabildiği hız bu. Yani şimdi düşünürsek 7.24 beygirlik bir motor gücüne göre bu hız iyi mi? İyi. Yakıt ortalaması da aşağı yukarı 2-2,5 litre arasında bir yakıt tüketiminden olduğunu bahsediyor fabrika. Ama tabii ben yakıt tüketimini tamamen kullanıcıya bağlıyorum. Her zaman dediğim gibi. Yani şimdi üzerindeki ağırlığa bağlı olarak, yaptığınız sürate bağlı olarak, aynı zamanda da hava durumuna bağlı olarak, hava rüzgarlı mı, rüzgar karşıdan mı esiyor, rampa mı çıkıyorsun, işte nasıl yol gidiyorsan ona göre yakıt durumu değişebiliyor bunlarda. Ama yani şimdi şöyle ben bunda mesela şehirler arası yola gider miyim? İstenirse gidebilir ama çok dikkatli olmak gerekiyor. Yani trafiğin akış hızından biraz daha yavaş gidiyorsunuz. Tabii o da doğal olarak biraz tehlike oluşturabiliyor. Mesela şu an sağ şeritten 80'le gidiyorum ama arkamdan hızlı gelen bir araba doğal olarak benden yol isteyecek ya beni sıkıştıracak. O yüzden biraz sıkıntılı. Ama tabii ki bu skuterlar genelde şey olduğu için, hani şehir içerisinde falan kullanıldığı için o yüzden fazla bir sıkıntı yaratacağını zannetmiyorum. Bak mesela şu an hani trafikten kaçamıyorsunuz. Kaçamadığınız için biraz sıkıntı olabiliyor. Şimdi ben buradan karşıya geçmem lazım ama şehir içerisindeki kullanımlarda motor oldukça pratik ve rahat arkadaşlar. Hemen yani şöyle baktığınız zaman kıvrak görüyorsunuz. Hemen sağa sol yaptığınızda kıvrak. Tabii tekerler 10 inç. 10 inç olduğu için hani büyük böyle taşlı yollarda, bozuk yollarda gittiğinizde bunları size hissettiriyor arkadaşlar. Ama genel olarak dediğim gibi hani bu skuterlar şehir içinde kullanıldığı için şehir içerisinde kullanırken gerçekten harika. Hemen mesela diyelim ki evden çıkacaksınız, çarşıya gideceksiniz, çarşıda ufak bir işiniz var. İşte bakkala, kasaba, manava uğrayacaksınız, markete gideceksiniz. İşte altındaki bagajı bir miktar doldurabilirsiniz. Poşetlerinizi de ön tarafa astığınızda çarşıdan, pazardan alışverişinizi yapıp gelirsiniz. Özellikle yazlık mekanlarda, yazlık yerlerde işte akşamları sağa sola gitmek için, kısa mesafe gitmek için scooterlar gerçekten güzel. Dediğimiz gibi bu motosiklette tamamen fiyat performans ürünü. Şu an işte fiyatları 28 bin ile 35 bin arasında değişiyor arkadaşlar ikinci elleri. Şu an sıfırı ne kadar inanın ben de bilmiyorum. Bakabilirsiniz. Bugün de Ekim 2023 tarihiyle itibariyle, tabii siz bu videoyu belki bir sene sonra, 2 sene sonra izlersiniz. Bu rakamlar komik gelebilir. Bugünlerdeki fiyatı dediğim gibi 26.000, 28.000, 30.000, 33.000 arasında temizliğine göre, kilometresine göre, modeline göre ikinci elleri değişebiliyor. Almak isteyenler alabilir. Parça sorunun olacağını zannetmiyorum. Yine dediğim gibi yani Düzce'de üretilen bir motosiklet. Çin menşeli ama Düzce'den geliyor. Aynı kasanın bildiğim kadarıyla 50 cc'si de mevcut arkadaşlar. 50 cc'lerde de biliyorsunuz talep çok fazla. Neden? Çünkü işte ehliyet B ehliyetle kullanılabiliyor. Sigorta yaptırma zorunluluğu yok. Ondan sonra işte kapasitesi ufak olduğu için kaza yapma riski çok düşük. O yüzden 50 cc'ler genelde çok fazla tercih ediliyor. Bize de çok fazla talep var. Yani özellikle scooter inceleme konusunda çok fazla talep geliyor. Biz de bu motoru incelemek istedik arkadaşlar. APEC PS5 125 cc Volta motoru üretiyor sevgili dostlar. Alacak olan arkadaşlar işte anlattıklarımızı değerlendirip alabilirler. Dediğim gibi çok fazla özelliği olmayan bir motosiklet. Normal şehir içinde kullanabileceğiniz, günlük ihtiyaçlarınızı karşılayabileceğiniz bir scooter. Aynalardan da bir kontrol edelim. Aynalardan da arkayı net bir şekilde görebiliyorum dediğim gibi. Yani genel anlamda rahat bir motor arkadaşlar. Şehir içerisinde çok rahat kullanabileceğiniz rahat bir motosiklet. Durum bundan ibaret. Bundan sonrası dediğim gibi sizde arkadaşlar. Hemen tekrar kapanış için aynı yere gidiyoruz.
Bugün sizlere Volta APEC PS5'ten bahsettim, anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olabilmişimdir sevgili dostlar. Volta APEC PS5 bizim anlatacaklarımız bu kadar sevgili dostlar. Bundan sonrası sizin, alırsınız, almazsınız, beğenirsiniz, beğenmezsiniz, tamamen size kalmış. Biz sizler için inceliyoruz, sizlere sunuyoruz. Gerisi karar vermek sizlere ait sevgili dostlar. Bugünlük de videomuz bu kadar. Şu ana kadar bizi izlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın.